Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Bayram bitti, tatil bitti ve mekana geri döndük. Çok şükür kazasız, belasız dönebildik. 10 gün içerisinde bu biberler kurur diye düşünmüştüm ama kurumamışlar. Az önce suladım tekrar. Bu arada abim dikmişti bunları. Alanya'dan bir Audi'm geldi. Az önce onu teslim almak için zaten dükkana geldim. Klima kompresörü kasnağı koparmış, kayış. Çıktım çıkıyorum, çok az bir şey kalmış. İlk olarak yolda kaldığı için haliyle o aracı aldık ve ona müdahale edeceğiz. 10 günün ardından dükkana gelip yeniden açmak benim için böyle çok enteresan bir duygu oldu. Bilmiyorum, çoğunuz yaşamışsınızdır bu duyguyu. Bir ne bileyim, evinizden bile bir yere bir haftalığına, 10 günlüğüne, bir aylığına, 3, 5, 10 aylığına bir yere gidip geri döndüğünüz zaman insanı böyle tuhaf bir duygu sarar ya. Beni de öyle bir duygu sardı. Yani şöyle söyleyeyim, sanki böyle ilk defa geliyormuşum gibi. Alıcı gözüyle derler ya, alıcı gözüyle baktım gerçekten dükkanım. Hoşuma gitti. Bizlere ve sizlere layık bir dükkan olduğunu bir kere daha kanaat getirdim. Çok şükür. Panomuz orada. Bayramdan 2-3 hafta öncesinde panoya randevu yazmadık. Bile bile yazmadık. Bunun sebebinden bahsedeceğim. Sebebi şu, bir ay sonraya ben randevu yazdığım zaman arkadaşlar, o bir ay sonra ya da 20 gün sonraya randevu yazdığım zaman araçlar gelmiyor. Çoğunluğu yarı yarıya gelmiyor diyebilirim. O zaman ne oluyor? İşte randevu yazmışız, araç gelmiyor. Eğer gün içerisinde de birisi arayıp da usta geleceğim bakım yapalım demezse o günümüz boş geçiyor, yatıyoruz. Gelecek olan arkadaş aramıyor, genellikle söylemiyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyorlar ki usta diyorlar işte randevuya bir iki gün kala siz arayın. Ben arayıp sık boğaz etmek de istemiyorum kimseyi, işin açıkçası. Yani böyle bir mağduriyet yaşıyoruz. Böyle bir mağduriyet yaşadığımız için de şöyle bir karar aldık. Maksimum 3 haftaya randevu yazacağız. Atıyorum 3 hafta dolmuş, 2 ay, 3 ay sonrasına randevu yazmayacağız artık arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyecek ve tamirhanede ufak bir büyüme olacak. Eleman sayısını inşallah çoğaltacağız. Daha tecrübeli, yani daha tecrübeli dediğim yani tecrübeli olan arkadaşlar alacağız. En önemlisi öğrenmeye açık, kendini geliştirmeye açık olan, aktif olan arkadaşları tercih edeceğim. Ki ben onu bu şekilde yapma, bu şekilde yap dediğim zaman bana ya biz zaten biliyoruz, bana mı öğretiyorsun usta demeyecek olan arkadaşları tercih edeceğim ki İşin kontrolünü elimizde tutabilelim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu tarz şeyleri zaten paylaşacağız. Hep söylüyoruz. Biz bir aileyiz. Benim fikirlerimi ve kararlarımı sizler her zaman bileceksiniz. Ben bunlardan her zaman sizlere bahsedeceğim. Neden böyle bir karar aldım? Evet, dükkan bize şimdilik yetmiyor. İnşallah dükkanı da büyütürüz ileride. Neden böyle bir karar aldım? Çünkü tek başıma inanın bana yetişemiyorum. Yetişemez bir hal aldı. Yetişilemez bir hal aldı. Şimdi Ağustos'ta gurbetçilerimiz de yoğunlukta gelecek ve gurbetten gelen arkadaşların çoğu randevu sistemini bilmeyebilirler. Ve bu arkadaşlarımızın çoğu da büyük ihtimal gelip bizden hizmet isteyecekler. Bundan dolayı randevuları fazla uzatmadık. Ağustos'un bir kısmını onlar için ayırdım işin açıkçası. Çünkü şunu çok iyi biliyorum ki gurbetten gelen arkadaşlara sırf plakalarından dolayı farklı muameleler yapılıyor. Ve bu durum beni gerçekten çok üzüyor. Nereden biliyorum onu da söyleyeyim. Ben de yabancı plakalı araçla Türkiye'ye geldim. Ve aracıma bir şeyler yapmak ve yaptırmak istedim. Sonuçta kendim yapamazdım. Bir dükkan, bir lift, bir takım dolabı gerektiği için başka bir servise gittiğim zaman aracım yabancı plaka olduğu zaman 3 lira ise 5 lira denildi. Şimdi bana yine belki meslektaşlarını kötülüyorsun muamelesi yapacaksınız ama arkadaşlar her mecrada olduğu gibi bizim mecrada da iyiler ve kötüler var. Ama nedense kötüler çoğunlukta. Kimse beni yanlış anlamasın. Ben paylaştığım videolarda genellikle şu şekilde yapılması gerekiyordu ama bu şekilde yapılmış derken ve bana videolarımın altında en son mesela DPF videosunda bazı mesajlar oldu. İşte ya meslektaşlarını işte kötülemesen iyiydi falan gibi. Arkadaşlar ben her zaman söylüyorum, tekrar söylüyorum. İnanın bana o kadar mükemmel insanlar var ki bu sanayide çalışan. Benim kendi tanıdığım birebir eşim, dostum, arkadaşım. Bir kuruş haramın gırtlağından aşağı inmemesi için elinden geleni yapan insanlar var. Elinden gelmeyenin fazlasını yapan insanlar var. Ben bunun bilincindeyim. Bundan dolayı da kimse bana tutup da meslektaşını kötüleme demesin. Eğer ki insan hakkı yiyorsa, 3 kuruş çıkar için karşıdakinin malına zarar veriyorsa o insan benim isterse, özür dileyerek söylüyorum, babam olsun. Ben o insana kesinlikle katılmam, katılmayacağım. Katılmadım bugüne kadar çok şükür. Bundan dolayı da bu konulara hiç girmeyelim.
Yabancı plakalı araçlara özellikle daha duyarlı davranıyorum ki bizim ülkemizde yabancı plakalı olduğu için farklı muamele gördüklerini düşünmesinler. Bu algı artık kırılsın diye. Zaten adamlar 15-20 günlüğüne, bir aylığına buraya memleketlerine, sılalarına tatil için geliyorlar. Bir de araçlarında bir şey olduğu zaman bütün tatilleri zehir oluyor. 3 liralık bir şey 10 lira diyorlar, daha da bir zehir oluyor. Bence onlara daha çok böyle misafir gözüyle bakıp, daha çok böyle yolda kalmış gözüyle bakıp yardımcı olmak gerektiğini düşünüyorum. Sizlerin de bana katılacağınızı bu konuda sonuna kadar inanıyorum. Çünkü çok şükür ki benim kanalımı takip eden kitle kötü niyetli kitle değil. Kesinlikle hepinizden ben çok eminim. Bu konuya da değinmek istiyorum. Özellikle değinmek istiyorum. Ben bu dükkanı açalı, sizler çoğunuz zaten biliyorsunuz ki yaklaşık 7-8 ay kadar oldu. Bu dükkana kötü niyetli hiçbir kimse gelmedi bugüne kadar. Yani böyle her işin altında çakallık arayan, işte ustayla biraz fazla pazarlık yapıp 3 kuruş daha az para ödemeye çalışan, ne bileyim aracında farklı bir problem çıktığı zaman ya ben geldiğim zaman böyle bir şey yoktu usta sen kırdın galiba demeyen tertemiz pırıl pırıl insanlar ve müşterilerim var. Çok şükür Rabbime bundan dolayı çok minnettarım. Ve her zaman söylüyorum ve tamirhanede en önemlisi karşılıklı bir güven var. İnsanlar bana güveniyorlar, geliyorlar ve birçok müşterim bunu yaşamıştır. Buraya geldiği zaman atıyorum hesap ödeyecek, cebinde nakiti yok, karttan çekmesi gerekiyor. Ve bana diyor ki usta gidelim karttan çekelim. Birçok müşterim bunu yaşadı, hatta yorumlar kısmında belirteceklerdir. Şöyle bir olay var, hani acaba usta bize güveniyor mu? Ben yani ciddi rakamlar dahi olsa müşterime şunu söyleyebiliyorum. Abicim buyur git, kendin çek gel, hem arabanı denemiş olursun. O arabayı normalde benim kullanmam lazım ama hadi beraber gidelim demek, ben güvensizlik vermemek adına bunu söylemiyorum. Müşterimi tek başına gönderiyorum. Gidiyor 5000, 6000, 10.000 neyse çekiyor geliyor ve burada hesabını görüyor. Ve hiç kimse bugüne kadar kaçmadı. Ve kaçmayacaktır, buna da inanıyorum. Kaçacak adam zaten ben gözünden tanırım. Kaçacak olan adam zaten buraya gelmez. Bundan da eminim çünkü sizler hepiniz benim takipçilerim gerçekten pırıl pırıl insanlarsınız. Evet, içimizde çürük elmalar var. Her zaman olduğu gibi ama biz de onları görecek kadar varız çok şükür. Bundan dolayı tamirhanede durum bu. Söylediğim gibi bakın şu anki gelen araç mesela Audi. Araç sahibi Alanya'da, kendisi gelmedi bile. Çekiciye bindirdi aracını. Kendisi farklı bir araçla gelecekti. Abicim gelmenize gerek yok, ben karşılarım dedim. Sağ olsun güvendi ve aracını gönderdi bize. Ve şimdi Tespitini yaptık. Yarın sabahtan parça sorgulamasını yapıp bir an önce aracına başlayacağız, yapacağız. Bu aracımız yine aynı. Araç sahibi burada yok. Yani bu şekilde farklı şehirlerden çok araçlar geldi gitti. Sizler bana güvendiğiniz kadar ben de sizlere güveniyorum. Ve ayrıyeten bu güvenden ötürü sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Konuşurken ben hala heyecanlanıyorum. Ondan dolayı nefes nefese kalıyorum. Arslan Usta işte kilo mu aldın, çok mu sigara içiyorsun falan gibi sorular geliyor. Arkadaşlar inanın bana, video çekerken bu şekilde soluk soluğa kalıyorum hala. Sizlere bir şeyleri iletirken, bu tarz konuşmalarda özellikle sizlere bir şeyleri iletirken maalesef heyecanlanıyorum. Heyecan yapıyorum kendi kendime ve nefes nefese kalıyorum işin açıkçası. Söylediğim gibi her şey çok güzel, her şey çok yolunda. Tatilimi yaptım. Gezdim, tozdum, stresimi attım, kendi enerjimi yükledim ve geldim çok şükür. Bugün pazar, işimin başındayım. Yarın inşallah tam gaz startlayacağız ve devam. Bayağı bir yoğunluk olacak bu hafta, onu da biliyorum. Bu hafta birkaç günü boş bırakmıştım. İyi ki de bırakmışım. Acil olan araçları bir an önce yapıp göndereceğiz ve siz müşterilerimizi inşallah memnun bırakırız. Kendinize iyi bakın. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada kanala abone olmayan bayağı bir kitle var. Abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.